Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün ikinci bölümü çekiyoruz. İkinci bölümdeyiz. Her gün bir video çekeceğim demiştim. Öldüm. Öldüm. Eşyalarımı buldum. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Eşyalarımı kaybettim. Maalesef. Baştan başlamak zorunda. 2 saattir arıyorum. Videoyu kestim. 2 saattir arıyorum. Hiçbir yerde bulamadım. 2 gün geçti. Saçmalık ya. Aradım, tümden aradım. Gitmedim, bir şuralar kaldı. Oralarda gitmem ya. Oralarda yoktur kesin. Şuraya çekelim. Ama gerçekten biraz kötü oldu. Şimdi sopa yapacağız. Sopa. Kazma, taş. 6-7 tane taş lazım yine. Arkadaşlar biliyorsunuz 10 dakikayı tamamlayacağım videoyu. Çok gelişim yapmak istiyorum ama 10 dakikayı tamamladığım için olmuyor, çok gelişme yapamıyorum. Tamam, topladık. Şimdi şuradan taş kazmayla balta yapacağız. Hadi abi bir de fırın yapabilirsek. Oh tamam. Arkadaşlar tamam, şimdi madene girme vakti ama birazcık odun kasmamız gerek. 9 tahtayla madene girilmez. Bu beyaz odunları kazmayacağım. Arkadaşlar böyle çok mükemmel bir ev yapacağım. Onu ama var ya, biraz hızlandırılmış şekilde yapacağım. Bu yüzden şey biraz yani biraz canını sıkılabilir izlerken, o yüzden hızlandıracağım. Burada maden mi var? Yokmuş. Orada bir tane maden gibi bir yer görmüştüm. Oraya girsem neyse, orada arkada kaldı.
Neler bulmuştuk ya, neler. Abi şey de berbat oldu ya. İlk videoda buldum her şey berbat oldu. İki video zaten boş geçti. Biliyorum arkadaşlar, sizin de canınız sıkılıyor ama benim de yapabildiğim şey bu kadar. Şu anlık arkadaşlar pek yorum yazan yok. Hiç yorum yok. Abi çünkü o kadar da tanımıyorum kimse tarafından. Dur bir dakika. Bura nereye ya? Maden gibi bir yerde ben burada şey ki bura boş ver, buraya girmeyeyim. Yok abi. Vallahi kömürmüş. Çakılmış. Bize kömür lazım ki oraya girebilirim değil mi? Abi başta bulması en zor şey kömür ya. Bir köy bulsak oradan da kömür, bir hemen meşale toplarım da kömür. <clears throat> Ha, adam acıkmış. Yanında bir şey de yok işte. Oyun niye kastı bu kadar? Önce barınma alanı yazanlar var mesela yoruma. Benim yorumlarım değil de başka türlerin yorumlarına. Ha, bu Minecraft abi. Bunda öncelik madene gireceksin. Madende barınabilirsin 1-2 gün. Ondan sonrasından sıkıntı yok zaten. Da abi çok kasıyor. Cidden çok kasıyor. Çöl mü bura? Çöl olsun. Okyanus mu? Öncelik barınma alan diyenler haklıymış. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ben videoyu keseceğim şimdi. Sabah olsun. Ha, Creeper, Creeper. Git, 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 git.
Level çıktı biraz. Bak işte şuradan. Et çıkmadı mı inekten? Galiba çıkmadı. Yo, çıkmış. Şunlar ısınsın. Bu arada süremiz az kalmış. Bu videoda arkadaşlar wood yapmaya çalışacağız. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, geri döndüm. Fırında ısındılar. Etler ve aha yine meşale yok. Şey yok. Parlaklık sorunu. Bakın. Abi meşale bulmadan demir bulduk. Demir. Arkadaşlar siz rahatsız olabilirsiniz. Ben şey yapayım. Arkadaşlar bir de videolarla şey oluyor, sesim biraz böyle cızırtılı geliyor mikrofonumdan dolayı. Bir gün onu ben çözeceğim arkadaşlar. Heh, sonunda kömür buldum ya. Bu kadar da herhalde aynen. Oo, altın. Hayır. Ki ok zaten geçen de ok çekmiştim. Gelsin buraya. O buraya gelsin abi. Ha, burada kömür çıktı.
Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu biliyorsunuz ki bugün bir canımız kalmıştı. Bizi okçu öldürmüş ve eşyalarımızı kaybettik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada sesim cızırtılı gelebilir her zaman videolarımda. Onu 3. veya 5. videolarda falan ona bir çözüm bulacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.